Cehennemin adlandırdığımda iğrenç. Ya susayınca ateşi seva, popülasyonun zarar, adaletiniz palavra.
Kardeşim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu arkadaşlar. Peki kardeşim, benim kafanın gidikliğine ne diyorsun? Elime bir tane tereyağı aldım. Tereyağı değil, tereyağı anlayanlar var. Tabi yanına bir de IQOS'u almam lazım. Bunu aldım amına koyayım. Hafıza kartı aktarıcıyla IQOS'u birleştirip içeceğim babacığım. Böyle bir kafam gidik bugün. Aynen kardeşim. Obviously. Technically machine. I am the protector. Öncelikle kardeşim YouTube'a da selamımızı verelim. YouTube arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Kick'ten yayından söylediğim gibi kesti sizlerle paylaşacağım. Tankurt Manas'a falan bak abi demişsiniz. Tankurt Manas'a zaten baktım ben. Ama yine de tepkilerini sizlerle paylaşacağım. Onun dışında birkaç tane daha parça var. Umarım keyifli izlersiniz arkadaşlar. Bir like bırakmayı falan da unutmazsanız muah, leziz olur. Cansınız, seviliyorsunuz. Abi Spotify kapatılıyormuş. Ha, o mevzu var değil mi? Kardeşim onu gördüm ben. Kötü. Eğer Spotify kapatılırsa ülkedeki sektör zaten biraz böyle bir sekteye uğramış durumda. Hani gerçekten sanat içeriği olan şeyler. Spotify'ın kapatılması da bunu kötü etkileyebilir yani. Ya umarım öyle bir şey olmaz. Yoksa müzik sektörü ciddi zarar görebilir yani. Çünkü sanatçıların da birçoğu gerçekten Spotify'dan yürüyorlar aslında baktığınızda. Spotify algoritma olarak çok daha iyi çalışıyor Apple Music'e göre veya YouTube Müziğe göre. İşte liste olayları var falanları filan var. Yani sektör Türkiye'de Spotify üzerinden dönüyor. Alternatif herhangi bir şey olur mu, yerini tutar mı, nasıl olur bilmiyorum. Ama kapatılması saçma bir karar. Neden kardeşim? Aslında olay Spotify'da açılan müzik listeleri. İşte mesela Emine Erdoğan'ın altın musluğu kırıldığında dinlediği playlist. Mesela sadece bir örnek. Ya buna benzer içerikler aslında iktidarın tepki göstermesine sebebiyet veriyor. Bence tepki gösterilecek bir şey mi? Değil. Yani olabilir amına koyayım böyle şeyler. Bence bunda bir problem yok. Anasına bacısına sövülmediği sürece, değerlere küfürlü bir şey olmadığı sürece ki zaten platformuna izin vermez. Ama işte bizde yine çözüm hep bir platformu kapatma üzerinden döndüğü için Spotify'da ben çekiliyorum diyor. Yani İnşallah olmaz öyle bir şey. Öncelikle bu diss olaylarında ben Tankurt Manas'ın şarkısını dinledim YouTube'cum. Ve kardeşim gerçekten bu son disleşme olaylarında gördüğüm yorumlar benim şu açıdan canımı sıktı. Bunu da net bir şekilde söyleyeceğim kardeşim. Benim içimde tutacağımı başkasında patlasın. Ya babacım bir diss videosu dinliyoruz. Yani artık her şeye yok taraflı, yok bilmem ne diye yaklaşmaktan vazgeçin.
Yani kardeşim işine gelmiyorsa, eğer taraflı olduğumu düşünüyorsan beni izleme. Bak çözümler bu kadar basit. Girdiğin YouTube kanalından Alt F4'e basarak çıkabilirsin. Yani böyle ne bileyim şu telefonu şöyle o YouTube'u indir, kapat, dislike bas, abonelikten çık ve izleme. Bu kadar basit bir kavram bu. Bu neye benziyor biliyor musun? Bir de şeyler var bak. Abi işte ne bileyim şarkıyı durdurma. 3 dakika yorum yapıyorsun. Abicim benim yapım bu. Ben böyle bir adamım. Ben konuşurum amına koyayım. Eğer sen bunu beğenmiyorsan ve bu senin hoşuna gelmiyorsa bak bunu bana yazmana bile gerek yok. Çünkü ben bunu değiştirmeyeceğim. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Abonelikten çık, dislike'a bas, alta siktir git yaz. Çık git, bitti. Bak bana bunu söyle, bunu söyleme. Olay neye benziyor biliyor musun kardeşim? Bir tane hatun veya işte bir tane erkek, hanımefendiler için de örnek vereyim. Bir ilişkiye başlıyorsun ve diyorsun ki aa bu adamın şöyle böyle huyu var, bilmem nesi var. Güzel, tamam, devam edelim. Ondan sonra sen o adamın özelliğini, huyunu, suyunu değiştirmeye çalışıyorsun. Olmaz. Kabullendin artık. Bu kadar basit. O yüzden böyle muhabbetlerin sonucu çok net bellidir kardeşim. Objektif değil miyim? İzleme. Çok mu konuşuyorum? İzleme. Dans etmem, şarkılarda coşmam sana cringe mi geliyor? İzleme. Bitti bak. Bunun ötesi yok. O yüzden bunları da böyle dile getirmek istedim. Benim zaten böyle amına koyayım ben RTÜK değilim, Kolina değilim, hakem değilim, bir şey değilim. Benim bir şeyleri kardeşim birebir kıyaslayacağım gibi bir durumum ve sorumluluğum yok. <laughs> Yani amına koyayım. Dünya Kupası maçı yönetmiyorum amına koyayım ben ya. Disleşme yorumluyorum. Diyorum ki bunun altyapısı hoşuma gitti. Bu beni yükseltti. Bu beni şöyle oldu. Bundan dolayı böyle. Bir şarkı beni daha çok yükseltmiştir. Öbür şarkıyı beğenmemişimdir. Ne diyeyim amına koyayım yani. Bunları da belirtmek istedim. YouTube'cum artık benim içimde değil, bu mesajları alıp gocunanlar varsa aramızdan ayrılabilirler arkadaşlar. O zaman devam ediyorum. Tankurt Manas'ın disiyle başlayalım arkadaşlar. Oh rahatladım lan.
Senden küçük bir alacağımız kalmıştı. Onu tahsile geldim. Sustur şu iti.
Bu rapçi farklı.
Seni sikmemi özlemişsin piç. Ben olamazsın özlenirsin. Boktan ağzın gövdelisin, sen Türkçe rapin en göt delisin. Bana diyorsun TikTokçu, sana diyorlar sübyancı. 10 şarkının 7'si diss ve yenilip duran ezik gay yancı. Gel dedi bana manas bas bas bağır seni pas pas yapıp yine asmazsan paralar amcık ağzını ve dal taşak gezer 3-5 kuruş sana bayır aşağı. Ritim tuttur söz kaydı alacağım, aç ağzını piç. Bot basacağım toplan gel topunuzu patlatacağım. Götün karakterin gibi alçalacak. Ne yazık ortalık malısın dur. Ölmedim ölsem kalırsın dul. O kadar çok debit attın ki sanarsın Elon Musk'ın karısı bu. Ziyan ve yalancı pedofili. Üzülme yüksek tutma.
Şimdi arkadaşlar bu diste dikkatimi çeken genel olarak birkaç olay vardı. Bir tanesi aç ağzını bot basacağım olayı.
Yani bu bot basma olayı nereden geliyor bir bunu merak ettim açıkçası. Kamera aşırı mı ısındı? Ha siktir, bir dakika arkadaşlar. Aferin bana ya, fanı açmayı unutmuşum. Bir de pedofili olayı vardı şurada.
Ne yazık ortalık malısın dur. Ölmedim ölsem kalırsın dul. O kadar çok tweet attın ki sanarsın Elon Musk'ın karısı bu. Ziyan ve yalancı pedofili.
Ziyan ve yalancı pedofili olayı var. Bu pedofili olayları da zamanında birkaç liste daha vardı. İşte ailenizin içi pedofili falan filan gibi. Ya bu konuda ben kesin net herhangi bir ispat, delil vesaire görmeden bu tip şeyler bana altı boş punch olarak geliyor. O yüzden buna bir şey diyemiyorum. Ha bunun hikayesi vardır. Tamam mı? Gerçekten bunun ispatı vardır. Delil niteliğinde bir şey vardır. Ben o zaman derim ki aa babacım bu ağır bir punch olmuş. Çünkü bunun altı dolu. Ama yani bu biraz itibarsızlaştırma gayreti falan da olabilir. O yüzden buna net bir yorum yapamayacağım. Öyle bir şey görmedim. Bilmiyorum. O yüzden bu biraz benim için altı boş kardeşim. Çünkü her diste herkes birbirine pedofili diyor ama bir ispat göremiyoruz günün sonunda.
Üzülme, yüksek tut moralini. Karanlık dünyana soktum bu pancı ve bir anda renklendi profili. Cıptız. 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 Cıp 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 cıptız. Cıptız. Bu rapçi farklı. Cıptız.
Şurada polis baskını olayları vardı. Savcılık tarafından yalanlandığını paylaşmış mesela Tankurt. Bu da dikkatimi çeken konulardan bir tanesi olmuştu. Bununla ilgili görseller vermiş. Polis baskını hikayesini herkes biliyordur zaten herhalde. Buradan da detaylar kullanmış mesela.
Cıp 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 cıp. Bobby'ye selam, Türkçe rap'e devam. Polis geldi yat, kolpayı bırak. Doğum gününde bile kovaladım rant. İşin gücün bot, işin gücün laf
İşin gücün bot. Bak bu bot baskısını çok yapmış mesela.
piyasayı PR için kullandın yavşak. Sen her şekle girdin, yoktun yok oldun. Ben tekte koydum ve reytingler koptu. Bir nesli raple büyüteceğim dedim ve benden sonra adı O Ses Rap oldu. Seni bir burada ve de bir balide balici tipine sokayım habire. Beni mi denedin o zaman ebenin amına kadar bu boruyu tak hele. Kökünü kazıdım yarada perime, bana da kalmaz bitti mete de kan ile bitecek ve de bu sonunu yazarım.
Bana da kalmaz bitti Mete'de olayı güzel bir detay olmuş bu arada. Hani zaten sen o disleşmede bittin gibi bir şey söylemiş Tankurt. Oradan Joker'e bir respekt gelmiş ve disleşmenin galibinin kim olduğunu da dile getirmiş orada.
Mesele değilsin kaleme. Kurt kışı geçirdi ama henüz kocamaz. Levent gibi kıracağım onu, olacak o kadar. Rap Fenerbahçe, ben Aykut Kocaman. Sana takınca hata verdi dedi Aykut Kocaman. Mağara sıkışan pipi gibi geziyorsun. Boş işler müdürlüğünün tek CEO'su. Paran çoksa tipini değiştir, çünkü hala sümüğe benziyorsun.
Şurada Tankurt Manas <laughs> Tankurt Manas detayı vardı. Koluna da Tankurt Manas dövmesi yaptırmış bir rota görüyoruz.
Canım anam yazdır demiş ya Joker koluna. O da oraya Tankurt Manas yazdırmış. Falan filan hikayesi. Çok body shaming'e girmek istemiyorum. O yüzden yorum yapmayacağım.
Paran çoksa tipini değiştir, çünkü hala sümüğe benziyorsun. Ritim senden, sen ritimden kaçtın. Beat'i aşkın kurt
Şu şey olayı, ritim senden sen ritimden kaçtın olayı muhtemelen şuraya bir gönderme olabilir. Rota'nın attığı ikinci diss miydi? Harbiden bir ritimle bir kovalamaca var orada mesela.
Vırı vırı boş pançor desin adını benden araklamışsın. Mete gökten beyin yağarken organ olarak yaraklamaydın. Sonatan kazanırsan fren ile bikini giymiş salaksın, aram yemeseydin gök beni tanrı senin için yollamazdı. Utanıyorum şu an.
Mete gökten ya benim gerçekten Rota'ya saygım vardı. Gerçekten bak benim Rota'ya saygım vardı. Ben artık kardeşim sıkıldım böyle anasını satayım. Yok taraflı taraflı bilmem ne muhabbetlerinden. Ben kardeşim bu disin galibini şu anki kadar Joker diyorum. Buna ister desinler ki kardeşim yok işte onun yakınısın, bunun bilmem nesisin. Agacım benim yakınlığım konserden konsere selamlaşırım, bazen konser olur gitmem, işim vardır. Yani hani bu kadar basit bir şey. Ben Joker diyorum. Aksini düşünen varsa okeydir. Ama yani Joker'in attığı disler benim için çok daha iyiydi. Her iki diss de bu arada. O yüzden ben Joker diyorum galip. Çünkü böyle bir şey yok abi. Yani sen Rota'sın, yılların rapçisisin. Yani kardeşim protest tarafların var vesaire var falan filan. Yakışmadı abi sana bu disler. Yani gökten beyin yağarken yarakla mıydın falan. Yani sadece ondan dolayı da değil bu arada. Birçok eksisi var benim gözümde. Yani ilk başta çıkardığı parçanın mix masteringinde bir özen bile yoktu. Onu da şimdi yorumlara baktıkça diyorlar ki abi işte takmadı bir yerlerine, o yüzden öyle yaptı. Ya bırak kardeşim, böyle bir olay var mı ya? Yani bir adam diss yiyecek, küfür yiyecek, bir şeyler yiyecek de takmayacak mı? Kim neyi takmıyor hocam? Böyle bir olay yok. Yani ben takmıyorum diyen bütün rapçiler, bütün influencerlar, bütün herkes, bütün her şey, her şeyi takıyor abiciğim. <laughs> Yani o yüzden benim kişisel yorumlarım bu şekilde. Daha devam ederse, daha üstüne koyarsa ve daha iyi bir diss yaparsa benim gözümde o zaman da derim ki abi Rota maçı çevirdi. Ama öyle bir şey de görmüyorum. İnşallah daha kalıcı bir kavgaya dönüşmez. Yol yakınken dönerler, kapatırlar mevzuyu, geçerler. Bunu da net bir şekilde söylüyorum. Tankurt'un disine gelecek olursak abi Tankurt'un disi bende çok etkili bir dis olmadı. Açıkçası müzikalite olarak böyle çok tatmin olduğum bir parça olmadı. Yer yer bir iki tane punch vardı hoşuma giden. Onun dışında wow olduğum bir diss değildi yani benim açıkçası.
ve benziyorsun. Ritim senden, sen ritimden kaçtın. Beat'i aşkın kurtuluş yap.
Beat'i aşkın mixi kurtuluş yapsın hikayesini mesela merak ediyorum. Bu herhalde ilk parçaya atıf olabilir. İlk parçada Mix Master'ın olayları çok kötüydü ya. Hani bırak mixini o yapsın. Bilmeyenler için de Kurtuluş kim? Joker'in iki tane disini, mixini masteringini yapan Kurtuluş Güven kardeşim. <laughs>
Ormanlar için bir de duyar kasmışsın ama şehit verdiğimiz gün diss paylaştın. Velet bırak artık her yolu denediğin seviyene inmeyi ikinci kez denedim. Analar kutsaldır lan, öğren artık. Bu arada ellerinden öperim annenin.
Son punch güzeldi. Analar kutsaldır. Ellerinden öperim annenin olayı falan. O da güzel bir hikayeydi bence.
Sustur şu iti dedi. Memati!
Ha bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Kardeşim Rota benim gözümde şöyle söyleyeyim. Bak herkes bunu ben kabul ederim. Çok sevdiğim bir rapçi diss yiyordur ve karşılığında yani onun dengi olan bir diss atmıyordur veya farklı bir şekilde ilerlemeyi tercih ediyordur. Ben bunu kabullenirim mesela. Ya derim ki kardeşim tamam bu adam böyle böyle iyi bir rapçi olabilir ama herkes iyi diss atacak diye bir şey yok. Hayatının her döneminde mükemmel bir diss yapacak diye bir şey yok. Eskiden daha iyi yapıyordur, çok iyi parçaları vardır veya bu adamın daha güçlü olduğu yanlar vardır. Bunu kabullenirsin, geçersin. Ama geri kalan kısımda bu demek değil ki Rota kötü bir rapçi. Bu disleşmede sadece böyle. Ama geri kalan kısımda bunu çok bütüne yaymamak lazım. Bu yanlış bir bakış açısı. Böyle olursa fanboy olursun kardeşim. Gerçekleri göremeyen bir adam olursun. O da benim çok da umurumda olmaz. Yani bir fanboyun kalkıp bana sen taraflısın demesi benim çok da umurumda olacak bir şey değil yani. Okey, o zaman şu Ege Jordan logosundan başlayalım.
Yaptırdılar bali testi. Ben henüz bir tane kıza bile katlanamam, 6 tane kız mı? Hisseler yukarıda, hayır asla inmiyorum. Şu ara araçlar Alman değil ise bilmiyorum. Sikiyim Türkçe rapçileri, ben terasta evimde sadece Simge Sağın dinliyorum. Umurumda değil bana kim ne diyor. Telefonda garajımsa 7 geçiyor. O kız bakire değil sanırım Baker, çünkü her gece mercimeği fırına veriyor. Gangsta rapçilerin üzerine
Oğlum ne dedi o? Sikiyim Türkçe rapçileri mi dedi?
bilmiyorum. Şu ara araçlar Alman değil ise bilmiyorum. Sikiyim Türkçe rapçileri, ben terasta evimde sadece Simge Sağın dinliyorum. Umurumda değil bana kim ne diyor. Telefonda garajımsa 7 geçiyor. O kız bakire değil sanırım Baker, çünkü her gece mercimeği fırına veriyor. Gangsta rapçilerin üzerine işedim. Sizinkiler filmde ve
<laughs> Oğlum bu çocuğun çok değişik bir kalemi var ya. <laughs> Bir şey söyleyeyim, ben gülüyorum ya Ege'nin liriklerine. Yani bak müzikal olarak, flow olarak böyle ağım şahım bir şey beklemiyorum ben. Ama yani hani baktığında kendi çapında eğlendiriyor yani kardeşim. Öyle bir tarzı var çocuğun. Evet, benim de hoşuma gidiyor. Hani açıp böyle kasıtlı olarak dinlemiyorum. Dur ya Ege ne yapmış diye bakmam. Ama gelirse de dur ne demiş diye de merak ederim yani. Öyle bir tarzı var yani. <laughs>
Yedi geçiyor. O kız bakire değil sanırım Baker, çünkü her gece mercimeği fırına veriyor. Gangsta rapçilerin üzerine işedim. Sizinkiler filmde ve ihtiyacı gişedir. Boktan şarkına silahlı reels çekeceğine hayırlı evlat ol, şimdi sigortalı işe gir. Yok kitap beşimde, arkasından söv ama sonrasında kardeşimde. Senle sorunum yok, bütün sorun kardeşinde. Sen orospu çocuğusun doğal olarak kardeşinde. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi.
Oh, güzel. Güzel.
Arabamız bir ekip otosu gibi. Beni tanımadan eleştirir o kız, tanışınca açar bacakları Jordan logosu gibi. Şirket büyük Dudu'nun şatosu.
Ya abicim, açar bacakları Jordan logosu gibi ne amına koyayım. <laughs> Oğlum fırlama lan bu adam, <laughs> yemin ederim bak.
Tanışınca açar bacakları Jordan logosu gibi. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi. Arabamız bir ekip otosu gibi. Beni tanımadan eleştirir o kız, tanışınca açar bacakları Jordan logosu gibi. Ya sen borsa kaplanı yapan çocuk değil misin? Doğru yaptım ama senin için yapmadım. Bulursam bir şeyler falan hemen bana paslayın. 31 sonrası Ferhat Göçer gibi yastayım. Dışarıdakiler gidip içeriyle görüşür. Matematik bilmez ama çok parayı bölüşür. Batmanlı dostlarım iki duman üfler ve sigaradan sonrasında Batman'e dönüşür. Hakkımda haberler ve diyorlar ki deli seni. Denk düşeriz bir yerde, konuşma ileri geri. Kız Miley Cyrus, şarkı ise Wrecking Ball. Yani toplarımın üstünde yapar ileri geri. Wow. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi. Arabamız bir ekip otosu gibi. Beni tanımadan eleştirir o kız, tanışınca açar bacakları Jordan logosu gibi. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi. Arabamız bir ekip otosu gibi. Beni tanımadan eleştirir o kız, tanışınca açar bacakları Jordan logosu gibi.
Arkadaşın öyle bir kalemi var ki yani punch dizilim aralıkları çok kısa. Nereden baksan 4 barda 2 tane punch var. Yani bir cümleyi söylüyor, bir önceki bir sonraki punch'ı hazırlıyor falan. Öyle bir hikayesi var ve onları da neşeli bir şekilde yazdığı için hani baktığında dinleyince gülüyorsun yani. Öyle bir olayı var. Müzikal olarak da fena değil bu arada baktığın zaman. Yani öyle çok kötü diyemem yani. Bence ortalama. Ama yani kalem tarzı tam böyle biraz sarkastik mizah tarzı var yani arkadaşlar. O da hoşuma gidiyor, güldürüyor beni açıkçası. Yani Ege'nin seveni çok olur. Özellikle yeni nesil arkadaşlar severler böyle muhabbetleri. Borsa Kaplanı'nı biliyorum ya. Bildiğim şeyleri çok dinlemenin bir manası yok. Bayağı tartışılmıştı hatta sanırım o Borsa Kaplanı muhabbeti. Travis Scott'ın, tamam mı?
Jack Boys 2 geldi. İşte 2000 Excursion diye bir şey var. Şimdi buradaki olay dünya çapında değişiyor zaten. Buradaki klibi ben izlediğimde buradan saygılar sevgiler kendisine. Çok güzel analiz yapan bir abimiz var ve fikirlerine çok mantıklı bir şekilde güvenirim. İsim vermeyeceğim. Onunla bu muhabbeti tartıştık. Buradaki olay ne biliyor musun kardeşim? Travis Scott'ın bu parçası yeni gelecek albümünden 3. parça falan olması lazım. Hip Hop'un aslında dünya çapında bittiğini gösteren bir şey. Neden? Arkadaşlar hip hop birliktir. Mesela örnek veriyorum değil mi? Hip hop ne bileyim birbirini desteklemektir derken dünya üzerindeki bütün rapçiler, hip hop sektörü vesaire her şey birbirine girdi. İnsanların aa mükemmel disleşme dediği Kendrick Lamar ve Drake atışmaları bile piyasaya çok büyük zararlar verdi. Sektörün bildiğin ağzına sıçtı, içinden geçti. Çünkü insanlar zevkle takip ettiği insanların kendi arasında kavgaları, dövüşleri gördüğünde pedofilileri duydu, aile içi iftiraları duydu, bilmem neleri duydu. İnsanları müzikten soğuttular. O yüzden burada Travis'in bu klibinde aslında anlattığı bir hikaye var. Bakalım anlayan olacak mı?
Goddamn Excursion came, that was, nigga, that was it for them. They damn sure wasn't flying, because now they can bring as many niggas as they want. They got enough room for clothes, DJ turntables, sticks, weed, liquor, all that shit. All in one motherfucking truck, nigga.
Oğlum müziğe bak ya.
Hey, hey, what 2000 excursion, 44 bird, tryna hit the booby. Bitches say the word, say it for my bird affair. It's the early bird. Hey, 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 what's up? Yeah. I don't get the bag at the duff. My baby can't do me enough. The best they pour me up. No plastic styrofoam cup. I'm on the south side whipping the truck. On tracks, not giving a fuck. On wax, not giving a fuck. Like Jaleel, not giving a fuck. Yeah. He sleep with a Spanish bitch in the club. Bro, no, it's Spanglish, that's good enough.
Oğlum bu ne ya?
We took an hour out of the after hours just to fuck up all the ones. I got a bunch, you ain't doing brunch. I got a front that ain't got a front. I put a blunt in a blunt.
Make it last tonight before you pass me by.
Yeah.
Hey, I'm tryna see some shake, see some go crazy. Walk with the jack right now. Gang, gang, gang on the block with the drop, still tryna flip that pack right now. I'm tryna see some salt, hit the vault, I'm tryna see some jump right now. We cause a scene with the team, you know it's a panic every time that the jack touch down, touch down, touch down, touch down. I'm tryna hit it, see a vertebrae. I got hoes on salary from Sydney out to Paraguay. Gotta pay a passage, baby, you can't be no stowaway. You can't bring that baggage on this voyage, just take a dose a day. You obey me, do what I say. I score goals like Pele, Zizou, Gino, look out, Galatasaray.
Aa tam orası kardeşim. Burada bir Galatasaray olayı var bu arada. O detay bence çok güzel çünkü Yani dünya çapında hocam sanatçılar bu adamlar. Ve bu adamın şarkısında bir Galatasaray kelimesine bile yer vermesi aslında bence çok güzel bir şey. Ya oğlum bu beni çok şey yaptı. Mesela Avrupa desen okey ama Amerika'daki kültürün çok yakın takip ettiği bir durum bizim ülkemizde yok. Çünkü kültürler tamamıyla farklı. Neden? İşte Avrupa'da, Türkiye'de örnek veriyorum futbol kültürü daha çok yaygınken Amerika'da NBA, Amerikan futbolu vesaire falan var. Yani ama burada bu olay çok güzel bir olay. Her hangi takımı tutuyorsan tut kardeşim. Yani Fenerbahçe, Beşiktaş. Ben Beşiktaşlıyım mesela. Ama Türkiye'den bir takımı buna dile getirmesi benim çok hoşuma gitti. Onun dışında Travis'in flow'ları, aradaki o melodik geçiş, beat'in çat diye değişmesi, atmosferin farklı bir yere geçmesi, melodiye bağlanması apayrı bir olay zaten. Devam edelim abi.
Chardonnay, I touch down all over the map. My bitch a dog, my bitch a brat. She send the stacks.
Make it last tonight before you pass me by. Make it last tonight before you pass me by.
Oğlum bu ne ya?
Before you pass me by. Late night in the alleyway, cars parked on the corner.
Every time
I've been waiting for 3 hours, I've been waiting on you. Yeah.
Jack touchdown,
Jack boys in Texas, Jack boys in California. Whoa, it was nice to know you.
Gel.
When the Jack touched down, I'm tryna see some fancy, some go crazy, yeah. I'm tryna see some fancy, some go crazy, hey, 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 hey.
Back in the mix, you fell through from where you fell. You did from somewhere else, live for somewhere else. Riding with my strap, so I'm not really by myself. Hand on my belt, price on my health. Cracking the seal, guess I sit by myself.
Bu amına koyayım ya.
10 different Chanel's on this trip. So why am I still tripping on myself?
Bas baba.
Ay, but 2000 excursion, 44 bird, tryna hit the booby. Bitches say the word, say it beat before my bird first. It's the early bird. Ay, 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 what's up? Yeah.
Şimdi arkadaşlar, müzikal olarak mükemmel bir şey var değil mi ortada? Yani baktığımızda harika. Kendi içerisindeki atmosfer dinamikleri çat diye geçip birden değiştirilmesi falan filan. Zaten Travis'in artık olayı haline gelmeye başladı. Şimdi buradaki hikaye dediğim olay şu kardeşim. Travis Scott Astroworld diye bir albüm yaptı ve Astroworld albümünün genel temasını, hikayesine baktığımızda ya dünya çapında hip hop'u çok ciddi tanıtan bir albüm oldu. Çünkü sistemin dayattığı hayatı biz kardeşim yaşamak istemiyoruz. Biz kendi hayat standartlarımızı ve kendi hayat kurallarımızı kuracağımız bir evren yaratıyoruz dedi. Ve dedi ki bunun da ismi Astroworld kardeşim. Bir albüm çıkardı ve albümün teması tam anlamıyla buydu. Yani sisteme karşı çıkan bir Travis Scott vardı. Kendi hayat düzenini, kendi işte mahallesini, her şeyi kurmak isteyen bir şey vardı. Bu albümün teması buydu ve Astroworld dünya çapında en çok dinlenen albümlerden bir tanesi oldu. Sonra Utopia diye bir albüm çıkardı. Orada daha çok kendisi üzerinde dönen bir albüm vardı baktığımızda. Şimdi ikinci bir albüm gelecek. Tamam mı hocam? Buradaki olay da şuna dönüyor. Astroworld zamanında dünya çapındaki hip hop çok farklı yerlerdeydi. İşte Migos'lar falan havada uçuyordu baktığınızda, mükemmel bir birlik vardı aralarında, yine çatışmalar vardı ama bu yükselmeyle beraber kardeşim hepsi çok büyük paralar kazandılar ve şu mahallelerden yetişen adamlar, şu mahallelerden çıkan adamlar ulaşamayacağı imkanlara ulaştılar. Dünya çapında marka oldular hepsi. Tabii bunun gelmesiyle beraber de dünyada çok büyük ego savaşları başladı. Dünya hip hop'unda, global Amerika'ya baktığımız zaman. Buradaki olay şuna dönüyor. Travis bu klibinde diyor ki kardeşim bunu biz başlattık. Her şeyi biz birlikte kazandık. Fakat buradaki birlik beraberlik artık bitti. Her şey klibin başında bu evde başlıyor ve klibin sonuna baktığınızda bu evde bitiyor. Ve aslında Travis de diyor ki kardeşim işte bizim hikayemiz de bu evde başladı ve bu evde bitiyor. Bu ne demek oluyor kardeşim? Travis Scott dünya çapındaki hip hop endüstrisinin artık bitmeye başladığını söylüyor aslında. Yani böyle bir olayı var bunun. İşte bunun da genel sebeplerinden bir tanesi kardeşim, İşte bu Nas'lar, Tupac Shakur'lar, Notorious B.I.G'ler vesaire zamanlarında oluşan bir kültür vardı. İçerisinde bir düşmanlık olsa da bu kültürün kendi içerisinde birbirini sahiplenmesi gibi bir durum vardı. Oradan konu paraya, egoya vesaireye sıçradı ve en son yerlere düşmeye başladı. Amerika'daki streamler de yerlerde geziyor şu anda. Baktığınızda ultra çıkışlar falan yok. Aynı olay Türkiye'de de mevcut. Yani eğer ki bu sektördeki birlik beraberlik biterse kardeşim ne yazık ki olayın sonu buraya geliyor. Çünkü rap böyle bir şey abi. Birlik olmazsan hiçbir sikim olamazsın. O yüzden günümüzde de kardeşim baktığımızda Türkiye'deki streamler gerçek rapçiler veya rap'i kurallarına göre oynayan kişiler tarafından baktığında streamler düşüşte. Benim reaksiyon izlenmeleri bile baktığında bir diss spekülasyon vesaire olmadığı sürece düşüşte. Kim dinleniyor kardeşim? Belli zaten. Bu adamların da raple hip hop'la alakası yok. Bunlar da kendi başına bir hegemonya yarattılar ve orada yaşıyorlar hayatlarını.
Aslında Travis'in hikayesi bu kardeşim. Yani olay böyle başlıyor, böyle bitiyor. Sizleri çok çok öpüyorum. Seviliyorsunuz. Geldiğiniz, katıldığınız, vakit ayırdığınız hepinize teşekkürler. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Kaçtım ben. Öpüldünüz. Peace canım.
Sanki mest alaba, öfkem içer pasiflere. Her gece aynada alabora. Suretim Ankara kadar soğuk. Zihnimdekiler diaspora. Kimi Zodyak, kimi Drakula. Birileri için sorgular beni. Delirirken kaybediyorum acı. Bildiğim her şeyi kabul ediyorum ama sarılarak her gün.